Kutsal kitapta ayartı sözcüğü bir kişiyi günaha ya da yanlış bir eyleme düşürme girişimini ifade etmek için kullanılır. Ayartı sayesinde kişi sınanır ve denenir. Karakterinin ve inançlarının gerçek niteliği ortaya çıkar. Ayartı sözcüğü zaman zaman kutsal kitapta sınama ve deneme ile bağlantılı olarak kullanılır. Kutsal kitaba göre Tanrı kimseyi ayartmaz. Ayartıların kaynağı şeytandır. Şeytan Adem ve Havva'yı ayartarak Tanrı'ya karşı baş kaldırmalarına sebep olmuştur. Hatta şeytan İsa Mesih'i bile ayartmaya çalışmış ama elbette ki başarılı olamamıştır. İsa Mesih bu açıdan insan için büyük bir umut kaynağıdır. Ayartılmak günah değildir ama kişi ayartıya teslim olup Tanrı'nın buyruklarını çiğnerse günah işlemiş olur.